Merhaba Hayatım Mutfak takipçileri, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Yeni bir tarifte yine sizlerle beraberim. Bugünkü tarifim pastane usulü evde yapabileceğiniz en lezzetli bol çikolatalı supangle tarifi arkadaşlar. Lezzetli, lezzet garantili, videonun sonuna kadar izlerseniz bütün püf noktalarıyla anlattım. Buyurun yapım aşamasına geçelim. Supangle için gerekli malzemelerimiz: 1 su bardağı arkadaşlar, gördüğünüz gibi dolu dolu 1 su bardağı nişasta, 1,5 su bardağı şeker ilavesi yapacağız. Eğer şeker oranının az olmasını istiyorsanız şekeri yarım su bardağını ilave etmeyebilirsiniz. Bu tamamen tercihe kalmış ama 1,5 su bardağı ideal oluyor. Yaklaşık 3,5-4 yemek kaşığı kadar kakao ilave ediyorum. Önce arkadaşlar kuru malzemeleri topaklanmaması için şu şekilde karıştırıyorum. Daha pürüzsüz bir kıvam elde etmek için bu işlemi yapıyoruz. Bu aşamada içine kremamızı da ilave ediyoruz. Ve ardından 1 litre sütümüzü ilave ediyoruz. Ve bir yumurta sarısını da ilave edip ocağımızın altını yakıyoruz. Ve kaynayıncaya dek karıştırarak pişiriyoruz. Supanglemiz olmaya başladı. Gördüğünüz gibi katılaşma meydana geldi. Ama biz böyle göz göz olup kaynayıncaya dek bu karıştırma işlemine devam edeceğiz. Arkadaşlar kesinlikle burada karıştırmayı bırakmayın. Çünkü istenmeyen bir durum olabilir topaklanmak. Hatta zorlanıyorum ben şu an karıştırmakta. Evet arkadaşlar, kaynamaya başladı gördüğünüz gibi. Şimdi diğer malzemeleri ilave edeceğim. Ben bu aşamada içine çikolatalarımızı ve bir paket vanilyamızı ilave edeceğim. Ve çikolataların erimesini sağlayacağım. Hiç endişelenmeyin arkadaşlar, katı vaziyette olabilir. Birazdan çünkü buzlu suyumuzu ilave edeceğiz. Tam kıvam o zaman alacaktır supanglemiz.
En önemli aşama bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir su bardağı 300 milimlik, yani normal klasik su bardağıyla yaklaşık 1,5 su bardağı yapıyor. Hemen içine buzlu suyumuzu alalım ve karıştıralım. Ben burada ocağı kapattım. Şöyle hafiften hafiften karıştırıyorum ve geri kalan suyumu da ilave ettim. Toplamda 300 milim su koydum. Arkadaşlar karıştırma işlemi bayağı bir zor oldu. Çünkü kabım küçüktü. Siz isterseniz daha büyük kaba koyarsanız daha rahat karıştırma işlemini yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde supanglemiz hazır ve şu an kaplara dolduracağım. Böylelikle bir tarifimin daha sonuna geldik arkadaşlar. Evde yapabileceğiniz en lezzetli supangle tarifini verdim sizlere. İnşallah sizler de evde yaparaktan memnun kalırsınız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar içi bol çikolatalı ve lezzetli oldu. Eğer ki tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Başka lezzetli tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.